Başkurt Türklerinin tarihini incelediğimiz bu serinin üçüncü bölümüyle karşınızdayız. İyi seyirler. Bir önceki videomuzda Ruslar istila hareketlerine hız vermiş, Sibir Hanı olan Küçüm Han'ı yenmişlerdi. Böylece Nogay ve Sibir Hanlıkları üzerindeki egemenliklerini kurmuş oldular. Bu videomuzda ise Başkurtların Ruslara karşı destansı isyanlarını anlatacağız. İyi seyirler. Küçüm Han'ın yenilmesiyle beraber Sibir Hanlığı'nda Rus hakimiyeti başlamıştı. Ancak bu yenilgi halkın Rus hakimiyetini kabullenmesi bir yana dursun, Türklerin Rus karşıtı bir tutum almasını sağlamıştı. Böylece Türk kitleleri Küçüm Han'ın oğlu olan Ali Han etrafına toplanmaya başladı. Bu dönemlerde bir Moğol halkı olan Kalmuklar da batıya doğru göç etmeye başlamıştı. Önce İşim Nehri bölgesine gelmişler, burada bir süre kalmışlardı. Sonrasında bu yöreden de göç etmişler, Yiyik Nehri kıyılarına varmışlardı. Buraya vardıktan sonra bölgenin yerel halkı olan Nogayları buradan kovmuşlardı. Bu Nogay topluluğu da Başkurdistan'a göç etti. Ali Han, Kalmukların varlığını bir avantaj olarak kullanmaya karar vermişti. Bu sebepten kendilerine bir ittifak önerisi sundu. Bu öneri de Kalmuklar tarafından kabul edildi. Kalmuk müttefikleriyle birlikte Ali Han bir süre Rus yerleşimcilere karşı savaşmış, ordu sayısını arttırmaya çalışmıştı. Bu süreçte Urus Mirza'nın oğulları ile de görüşmüş, onlar da ittifak kurmuştu. Böylece büyük bir güç topladığına karar veren Ali Han, Ufa üzerine yürümeye karar verdi. Ufa bölgesindeki Tatarlar da bu kuşatmada Ali Han'ı desteklediler. Böylece Ufa'nın ele geçirilmesi an meselesi haline geliyordu. Ancak durumlar hiç beklenmeyen bir şekilde tersine dönecekti. Ali Han'ın bu isyanıyla beraber Moskova'da telaş dolu bir hava oluştu.
Bu durumdan faydalanmak amacıyla Tin Ahmetoğlu İştirek Mirza, Çar'a Rusya'nın hakimiyetini kabul ettiğini bildirdi. Bu gelişmeden memnun olan Çar dördüncü Vasili, İştirek Mirza'yı Nogay ulusunun Ulu Beyi olarak atadı. Ali Han ise atalarının birliği ve Türk yurtlarının kurtarılması gerektiğini öne sürerek İştirek Mirza'ya müttefiklik teklifinde bulundu. Ancak İştirek Mirza bunun tam tersini yapmak amacıyla ordusunu topladı ve Başkurdistan harekete geçti. Kısa sürede bölgeye varan İştirek Mirza Ufa'ya ilerlemeye devam etti ve çevre köyleri yağma ettirdi. Bu durumda iki ateş arasında kalan Ali Han cesurca savaşmaya devam etti. Ancak Rus Nogay birliklerinin ani saldırısıyla yenilgiye uğratıldı. Bu savaş sonrasında Ali Han Ruslar tarafından esir edildi. Bu yenilginin ardından isyan hareketini Ali Han'ın kardeşi İşim Sultan devraldı. Kendisi öncelikle Aman Karagay Havzası'nda bir merkez kurdu. Böylece Rusların baskınlarından korunacaktı. Bunun yanında Nogaylar ile askeri ve siyasi ilişkilerini epey azalttı. Kardeşi Ali Han'ın başına gelenler nedeniyle Kalmuklara daha da yakınlaştı. Bu dönemde iki aile arasında evlenme usulüyle ittifak sağlamlaştırıldı. Ayrıca ordusunu gerilla savaşı yürütmek üzere hazırladı. Böylece büyük bir savaşta tüm güçlerini yitirme riskinden kurtuluyordu. Rusların teknolojik üstünlüğü de hesaba katılırsa bu karar oldukça yerindeydi. İşim Han'ın Kanay Sultan isimli bir kardeşi de vardı. Bu iki kardeş birlikte Ruslara karşı savaşıyorlardı. Bu süreçte çevre Türk hanlıklarına ve güçlü ailelere mektuplar yollanıyor, Ruslara karşı destek istiyorlardı. Bu destek taleplerine Astarhan'ın güçlü aileleri ve Türk hanlıkları tarafından olumlu yanıtlar veriliyor, kaynak ve asker takviyesinde bulunuyorlardı. Ancak bin altı yüz otuz yılında bu iki kardeş de Ruslar tarafından öldürüldü. Böylece isyan önderliği İşim Sultan'ın oğlu Abulay Sultan tarafından devralındı. Bu dönemde Ruslar Başkurdistan bölgesine yerleşimcilerini gönderiyor ve buranın etnik yapısını Ruslar lehine çevirmeye çalışıyorlardı. Bu tehlike üzerine Abulay Han ve Kalmuk ordusu bölgeye göç eden yerleşimci Ruslar ile savaşarak onları öldürdüler ve mallarına el koydular. Söz konusu süreçte Abulay Han ve Kalmuklar Batı Başkurdistan'da merkezlerini kurdular. Ruslarla savaşmaya devam ettiler. Ayrıca Abulay Han'ın kardeşi Tüke Sultan da kuvvetleriyle birlikte Ruslarla mücadele ediyordu. Tarihler bin altı yüz otuz altıya geldiğinde Abulay Han, Tüke Sultan ve Kalmuklar kuvvetlerini toplayarak Ufa üzerine taarruza geçtiler. Bu bölgede Ruslar ile savaşa girildi. Abulay Han'ın da azami gayret sarf ettiği bu savaşın sonunda Ruslar savaştan yine galip ayrıldı ve Abulay Han'la Tüke Sultan Ruslarca esir edildi.
Bu olay Rusları bölgeden sürmek isteyen Başkurtlar üzerinde de etkili oldu. Pek çok Başkurt Rusları yenmenin mümkün olmadığını düşünerek Rus çarına itaatlerini bildirdiler. Bu dönemde Başkurdistan'da on dört bin hane yaşıyordu ve bunların iki bin iki yüz on yedi tanesi Ruslara tabiydi. Abılay Han'ın esir düşmesi sonrası isyan hareketinin başına Abılay Han'ın kardeşi Devlet Gerey Sultan geçmişti. Bu dönemde Devlet Gerey Han diğer hanların fark etmediği bir durumu öğrendi. Kalmuklar sık sık Rus yerleşimcilerle savaşmak bahanesiyle Başkurt topraklarında geniş bir yağma faaliyeti sürdürüyor. Bu süreçte pek çok Başkurt'u katlediyordu. Bu durum Devlet Gerey Sultan'ın epey canını sıkıyordu. Sonuç itibariyle bölgedeki tek müttefiki Kalmuklardı. Ancak Başkurt halkının geçmişten beri ailesine ve kendisine tabiyeti mevcuttu. Aynı dönemlerde Kalmuklar sadece Başkurdistan üzerine yürümekle kalmamış, batıda bulunan Nogaylar üzerine de yağma harekatları düzenlemişlerdi. Bu süreçte pek çok Nogay topluluğu İdil Nehri'nin batısına çekilmek zorunda kalmıştır. Kalmuklar bu saldırılarını sürdürürken Rus çarına bir mektup göndermiş, çara tabi olduklarını bildirmişlerdi. Böylece Kalmukların ihaneti kesinleşmiş oldu. Bu gelişme ile birlikte Devlet Gerey Han Kalmukları düşmanı kabul etti ve onların üzerine de saldırılar düzenlemeye başladı. Bu süreçte Başkurt toprakları bir bir Ruslara tabiyet bildiriyordu. Söz konusu dönemde Batı ve Merkez Başkurdistan tamamıyla Rus kontrolündeydi. Bu işgale karşı Devlet Gerey Han tüm kuvvetleriyle amansız bir savaşa girişmiş, ancak bin altı yüz altmış bir yılında Ruslarca öldürülmüştü. Devlet Gerey Han'ın vefatının ardından isyan hareketi kısa bir süreliğine duruldu. Ancak aynı yıl içerisinde Seyit Bahadır öncülüğünde yeni bir isyana girişildi. Bu isyan hareketi diğer isyanlardan farklı olarak halkın gösterdiği bir tepki, bir başkaldırıydı. Onca yıldır halkın sevgi ve saygı beslediği Tura Sultanları üst üste Ruslarca öldürülmüş, Başkurt toprakları Ruslarca yağmalanmış, Başkurtlar topraklarından kovulmuş ve bu bölgelere Rus yerleşimciler el koymuş, halk acımasızca katledilmişti. İşte bu sebeplerden dolayı Seyit Bahadır öncülüğünde büyük çaplı bir isyan başladı. Kısa bir süre sonra ise Abılay Han'ın oğulları olan Küçük Han ve Abuga Han da bu isyan hareketine katıldı. Seyit Bahadır öncelikli olarak bölgedeki Rus kalelerine saldırmaya karar verdi. Bu karar doğrultusunda Ak-Edil ve Kama nehirlerinin doğusunda bulunan Rus kalelerinin hepsini ele geçirdi ve yıktırdı. Bu büyük isyan hareketinden dolayı endişelenen Çar birinci Alexey bölgeye Yazıkov adlı bir voyvodasını gönderdi. Voyvodasının emrine de büyük bir ordu tahsis etti. Bu Rus ordusu Moskova civarından yola çıktı ve Başkurdistan topraklarına vardı. Burada Seyit Bahadır'ın ordusu ile karşılaştılar ve çetin bir muharebe başladı. Bu muharebe sonucunda Rus ordusu ağır bir mağlubiyet almış, geri çekilmek zorunda kalmışlardı. Böylece önceki isyan hareketlerinden çok daha geniş kapsamlı bir savaş başlamış oluyordu. Küçüm Han'ın evlatları aynı onun gibi Türklerin bağımsızlık tutkusunu taşıyor, Ruslara aman vermeden saldırıyorlardı.
Bu video hoşunuza gittiyse beğeni butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşlerinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoya dek görüşürüz.